Verdi pasımı. Oğlum vallahi basıyorum lan. Yemin ederim basıyorum. Kır, çıldıracağım, kıracağım şimdi tableti ya.
Audio Jungle.
Hamleye bakar mısın şimdi bak, izle beni. Bak izle beni bak şu hamleye. Şu hamle bize şu anda oyunu kazandıracak biliyor musun? Bak şu hamle kimse şeytanın aklına gelmez şu hamle.
Audio Jungle.
Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Serhat kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan kadro kuracağız. Ama iPad'den girdiğim için üç yüz My Club parası verdi. Siz bu arada like'ınızı atıyorken ben de şu üç yüz My Club parasından bir epic bulabilir miyim ona bakacağım. Hemen şöyle hızlıca açıyorum. Nasıl olsa bedavadan geldi. Bazı kardeşlerimiz şunu demiş. Ya sen adamın üç yüz My Club parasını niye harcıyorsun? Babacım o yine Android'e döndüğünde bu üç yüz My Club'ı göremiyor. Haberin olsun. O yüzden yine benim açmam gerekiyor. Yanlış görmediysem Kerem Aktürkoğlu iki tane daha top açacağız ve verme ihtimali yani çok çok düşük. Hakikaten çok düşük ama en azından denemiş olalım. İkinci topumuzda Karavana. Üçüncü topumuza geçeceğiz. Williams geldi ve son topumuzda şöyle bir Kaka yok mu ya da Zico yok mu? Ya da Roberto Carlos, hepsi olabilir. Üçüncü top o da Karavana. Neyse biz bugün kadro kuracağız. Asıl görevimiz buydu. üç toptan da karavanayı aldık. Ya boyumuzun ölçüsünü aldık. Şimdi bu ekrandan çıkabiliriz. Normal ekrana gelebiliriz. Oyun planı diyeceğim. Bakalım bize nasıl bir kadro bırakmış. Oyun planından ya kadro boş da sistem anlamında nasıl bir sistem? dört bir iki üç, dört üç üç de denebilir ama oyun dört bir üç iki diyor. Ben şahsi fikrim şu. Bu taktiğin ciddi anlamda çok iş yaptığını düşünüyorum ve keyifli bir taktik. Hemen şöyle baktığımızda hızlı kontra ve zitleri de çekmiş oraya. Bakalım kardeşimizin nasıl bir kadrosu var. Hemen baktığımızda kaleciler bu arada söz ya şunları bak şu Oliver Kahn'ları bilmemleri böyle sözleşme yenileme bileti olmadan görünce hakikaten içim acıyor. Yani Konami şu kadroları hakikaten hiç ettin piç ettin diyoruz. Ee, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Yukarı doğru geldiğimizde Sommer'i gördüm, Ederson'u gördüm, Courtois'ı gördüm, Neuer'i gördüm. Bugün şöyle bir değişiklik yapacağım. Sommer'i almadığım için biraz kızanlar oluyor. yediye de Ederson'u alacağım. Normalde biliyorsunuz genelde Neuer'i alıyoruz. Neuer ya da Courtois'ı alıyoruz. Hala aynı görüşteyim. Dida, Courtois ve Neuer oyunun en sağlam ve en dipçik gibi kalecileri. Ama her defasında aynı kadroyu kurmak bize yakışmaz. O yüzden ben kaleye Sommer'i alacağım. yediye de Ederson'u çekeceğim arkadaşlar. Hemen yukarı doğru ama kaleci yanlışlıkla değiştirmeyelim. Ya şunlardan nefret ediyorum, şunlardan. Yukarı doğru çıktığımızda bir stopere ihtiyacımız var. Peki o stoper sizce kim olacak? Pepe var doksan iki, Bastoni doksan dört, iki tane Bastoni kartı var. Aynı kart gelmiş sanırım geçtiğimiz haftaki Player of the Week kartlarından yine açtı. Puyol'u gördüm, çok iyi oldu. Rudiger var, Diaz var. Puyol'u hemen yapıştırıyorum buraya. E, uyumluluklarına daha sonradan bakacağız. Sürpriz olsun arkadaşlar.
Stoper kısmında bir tane daha stopere ihtiyacım var ama Rudiger'i buraya çekeceğim. Aynı zamanda Dias'la da yedekleyeceğim kardeşlerim. Şöyle yapalım. Manchester City'liler de yedekte bizi cayır cayır bekliyorlar. Sol bek kısmına geldiğimizde kimi oynatabiliriz? Robertson var. Hernandez de çok beğeniliyor. E, aslında şöyle bir baktığımda ben Robertson'u buraya koyma kararı alıyorum ve Robertson'u koyduk bile. Sağ bek kısmına tabii yedeklememiz de gerekebilir. Aslında Joker bir oyuncuya da ihtiyacımız var. Joker bir oyuncu için şöyle yapabiliriz. Ben buraya Hernandez'i alıp stoperi de değiştireceğim. En azından hem sol bek oynayabilecek hem de stoper oynayabilecek bir tane oyuncu. Bu tarz Joker oyuncularına her zaman ama her zaman ihtiyacınız var. Hadi bakalım yükselelim biraz daha. Oy, Cafu çok iyi. Alexander Arnold'un da kötü olduğunu düşünmüyorum ama Cafu'yu oraya çekerek çok büyük bir artı sağlayabiliriz. Sol bekte Robertson doksan beş reytingli, Cancelo doğru da iş yapabiliyor biliyorsunuz. Ama ben sol bekte Robertson'u değerlendireceğim. Ters ayaklı oyuncu oynamasın. Ee, bir tane şimdi Dos'a ihtiyacımız var. Özellikle bu bölgede sadece Dos tek başına yalnız kalacağı için gerçekten orada bizi sağlam bir şekilde temsil edebilecek bir Dos oyuncusu. Yani defansif orta saha, tam olarak Patrick Vieira'dan bahsediyorum ama Patrick Vieira'nın falan uyumluluğu var mı bilmiyorum. Belki olmayabilir. Onu tam sonunda bakacağız sürpriz olsun diye. Eğer ki olmazsa geri geleceğiz. Joshua Kimmich'i şimdi yedeklememize gerek yok. Şu anlamda Patrick Vieira zaten düşüşte gelmez. E, Joshua Kimmich'i bek de oynatabiliriz. Bek yerinde de Cafu var. Yani Joshua Kimmich'e şu anda ihtiyacımız yok. Biraz daha yukarı çıkalım. Biraz daha böyle hem kanat ya da go da olabilir. Go da alabilirim oraya. Ofansif anlamda bizi tatmin edecek bazı oyunculara ihtiyacımız var. Luka Modric'in bu kadri, kadrosu, e, kartı iyi. Pedri de var, Ndombele de var ama bir tık daha iyi oyuncu olabilir mi? Mbappe'yi şimdilik buraya çekiyorum arkadaşlar. Mbappe, onun dışında forvet kısmında iyi bir adam yoksa tabii ki Mbappe'yi ileri alacağız. Ah şu Beckham'ları falan. Gerçekten çok üzülüyorum ya. Coman var. Coman sağ tarafta iş yapacak bir oyuncudur. Hemen biraz daha arttıralım yukarı. Hadi güzel bir oyuncu daha ver. Kevin De Bruyne var. Kevin De Bruyne, Mason Mount var. Mason Mount'u çok beğeniyorum. Çok güzel. Lionel Messi'yi gördüm gençler. Lionel Messi'yi görmek biraz beni rahat. Allah, dost adamını değiştirdik. Patrick Vieira, Patrick Vieira'yı geri almamız gerekiyor. Patrick Vieira'yı orada alamazsak ayvayı yeriz kanka. Kusura bakma da seni alamam yani dost oyuncusu olarak. Hemen şöyle Luka Modric de var. Belki geri dönebiliriz arkadaşlar. Ee, ben orada bir Messi'yi gördüm. Bir hata almadan şuradan Messi'yi alalım. Teşbihte kusur olmaz. Teşbihte hata mı? Tesbih miydi o? Neyse bilmiyorum. Kevin De Bruyne'ü ben çok beğenmiyorum. Bruno Fernandes var. Bernardo Silva var. Mason Mount var. Ben yedeğe Mason Mount'u alacağım. Çift vuruş özelliği de olduğu için ben biraz daha kullanabiliyorum. Belki daha iyidir diğer oyuncular ama ben kullanabildiklerimi aldım. Biraz daha yukarı çıktığımızda Perisic var, Diaz var, o var, bu var. Vinicius Junior var, Ronaldo için e, Mbappe'yi belki forvete alabiliriz. O yüzden orada bir kalsın kanat oyuncusu. Wilfred Zaha var, Neymar var, Son var. Son'un bu kartı da çok iyi. Şöyle yedeğe tekrardan alıyorum.
İleride kimlerin olduğu çok önemli. Salah bizim mevkimize şu anda uymuyor. Sağ açık kartı çünkü. Ah ah şu oyuncuların hiçbiri kullanılmıyor arkadaşlar. Will Foden'ı gördüm. Will Foden'ı alacağım. Bu gizli forvet kartı sol kanatta oynayabilecektir. Şimdi forvete sağlam adam gerekiyor. Yan kolleri gördüm. Sağlam adam derken yani kavgaya gideceğim tarzda bir adam değil. Böyle beni tatmin edebilecek bir adam. E, Vegos var. Giroud var. Robbie Keane. Robbie Keane'i bir şekilde alalım. En azından düşüşte gelme olasılığı yok. Bu bizim açımızdan artı olacaktır. Cristiano Ronaldo, Haaland, Mbappe'yi gördüm. Ee, Mbappe bir dakika, bu doksan dokuz, doksan yedi, bu kartı bu kartı da yüz oluyordu değil mi bunun ya? Şöyle yapacağız. Muhammed Salah'ı buraya çekeceğim abi, doksan dokuz oldu. Ee, Harry Kane var. Ee, Haaland var. Şimdi El Nesri var altlarda. Benzema var. Şöyle yapabilirim. Ben Mbappe'yi de buraya çekeceğim. Sol tarafa bir tane karta ihtiyacım var ama e, aşağıda Neymar'ı görmüştüm. Neymar'ı alabilirim aslında. Şöyle biraz daha geri gelelim. Kimler kimler? Bir tane sola ihtiyacımız kaldı. Onun dışında kadroda çok da fazla bir eksiğimiz yok. Di Maria var ama e, kendisi Di Maria'yı fullememiş. Muhammed Salah uymadığı için almıyorum. Buraya Neymar'ı koydum. Şu anda iki bin yedi yüz on yedi olduk. Peki eksiğimiz var mı? Yok. Şimdi e, alternatiflere bakacağız. Mbappe ve Salah, iki tane forvete ihtiyacımız var. Oraya Son'u da koyabiliriz. E, Robbie Keane de var. E, Foden'ı da koyabiliriz. Yedek kısmı tamam. Hernandez hem sol beki hem stoperi yedekleyecek. Kalede Ederson okey. Vieira'nın yedeğe ihtiyacı yok. Kanatta Vinicius Junior'ın yerine oraya şey de yapabiliriz. Ya Mason Mount'u alıp Go da yapabiliriz. Şu an için kadro bence yeterli. doksan dokuz takım ruhu oldu. Peki neye bakacaktık? Şuna bakacaktık. Rüdiger'in seksen beş olduğu görünüyor. Rüdiger'in yerine şöyle yapabilir miyiz gençler? Bu kardeşimiz kaçtı? Hemen şöyle geliyorum bakıyorum. doksan dört. Bunu koyduğumuzda yüz olur mu? Olmuyor. Çünkü Neymar'da seksen sekiz babacığım. Tamam mı? Şunu şöyle çeksem doksana çıkarsam aynen öyle. Şöyle yaptığımızda en azından yüz olacaktır. Daha sonra oyuna soktuğumuzda doksan dokuza düşmesinde bir sıkıntı yok. Bu şekilde bir kadro kurdum. yüz takım gücünü bulduk. Takım ruhunu bulduk. iki bin yedi yüz on yedide takım kolektif gücünü bulduk. Peki bu kadroyla başarılı olabilecek miyiz? Bunu bir iki dakika içerisinde göreceksiniz. Dostlar adam ikinci klasmanın ilk maçını bize vermiş. Neyse panik yapmalık bir durum yok. Normalde inanılmaz bir sorumluluk hissederdim ama zaten belki ben bu videoyu attığımda klasman bile sıfırlanmış olacak. O yüzden hemen şöyle kontrol edelim. Beni yarı yolda bırakan kimse yok. Rakip inanılmaz bir şekilde hırslı. Kanada Coman'ı Moman'ı da almış. İnşallah bunu yanımıza koymaz. Maça Kylian Mbappe'siyle başladı. Yalnız forması çok tatlı görünmüyor mu? Bizim de Fenerbahçe formamız tatlıdır. Bir hoştur. Robertson'la aldık. Çok güzel gördüm. Atacağım, atamadım. Pres yapıyorum. Mbappe süpersin. Şimdi Salah pasını verdi. Orada Coman var. Coman tekrardan attı. İçeriye harikasın. Coman gidiyor. Coman girdi. Coman vurdu. Ah, dönüp vurmak istedim, olmadı, devriş. Oğlum bir şey diyeyim mi? İyi başladık. Aha.
Devriş oradan yalnız metrobüse gidiş yok. Evet aldım topu. Vinicius Junior çok güzel gördüm. Bir pas daha. Hayret edersin Iniesta. Ver ver ver. O, to o topun bizde olması gerekmiyor mu? Mbappe sonu gördü. Son oradan yardırır. Ama Cafu adamın dibisin Cafu. Aldık topu. Verdim. Şimdi Coman. Baktı. Pas geçmedi. Coman orada hata yapma. Coman'ın pas yetenekleri çok üst düzeyde değil. Dikkat etmemiz lazım. Attım pasımı Messi. Messi çok güzel gördü. Bir pas daha. Bu tamamıyla benim hatam. Molina. Molina gönderdiği yerde bak. Mbappe ile pres yapıyoruz. O Mbappe'nin presi sonuç vermedi. Rabiot aldık. Aldık ama bunu yapmayın çocuklar. Rabiot pas verecek o. O pas verecek. O hamleyi yapmamamız gerekiyordu. O hamleyi yapmamamız gerekiyordu. Moral bozmak yok aslında. Maça kötü de başlamadık ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir pas. Salah gidiyor. Salah attı pasını ama Iniesta güzel gördü Mbappe. Aldık. Yani kontrollerde çok kötü kontrol ediyor. Bunları değerlendirmemiz lazım. Mbappe tekrardan girdim. Bir pas daha. Vinicius. Oğlum Salah'a. Salah'a aldım. Messi. Coman. Coman vurdu. Penaltı. Hoca. Coman çok kötüsün lan bugün. Donnarumma uzun gönderdi. Rüdiger'in onu indirmesi lazım. Coman aldı. Coman süper aldık. Bir pas daha. Çok güzelsin. Mbappe'yi gördü. Tekrardan Coman. Bir pas daha. Gel kankam. Gel. Çok güzelsin. Salah gidiyor. Salah girdi. Salah köşeye atacak artık. Vur Salah. Salah o toptan vedalaş artık bebeğim. Ah al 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 al. Al al al. Al al. Attım geriye. Şimdi ortaya döneceğim. Çok güzel bir top. Vinicius içeriye bir pas daha. Vinicius pasını verdi. Gel kankam. Öncesinde yapılan hareket faul. Dostlar ilk yarı en azından beraberliği yakalamamız gerekiyor. Buna mecburuz. Topun başında Puyol var ama tabii ki de ekranı değiştireceğim. Sonra duran top değiştireceğim. Bak bu bir taktiktir. Messi'yi alacağım. Şimdi çok dikkatli izliyorsunuz. Ekran yine normale dönmeyecek. Sonra ben tekrardan ekranı değiştireceğim ve Lionel Messi ile golümü atacağım. Messi vurdu. Oğlum neleri çıkardı neleri lan. Chilwell. Chilwell aldık. Pasımı verdim. Hadi hadi. Ay Rabiot. Rabiot pozisyon. Şu baskıdan bir gol çıkarmamız gerekirdi. Attım pasımı. Tekrardan gördüm. Coman baktı. Araya Salah gidiyor. Bak. Çok mu? Oraya değil. Allah'ın belası. Dışarı verdim lan. Dışarı verdim. Topu dışarı atıyor. Bir golla. Bir gol ölür müsünüz lan? Kullandım Coman. Şimdi Cafu. Pas. Geçmedi bir taş daha. Dakika kırk iki. İlk yarı en azından beraberliği sağlayabilirsem çok güzel olacak. Attım Coman'a. Coman pasını verdi orada Patrick Vieira. Bir pas daha. Vinicius. Vinicius vurdu. Kaleci Donnarumma sektirmedi bile lan. Eyvah Coman gidiyor.
Pas mı verecek? O pası verecek gibi ama pası verdi Mbappe. Mbappe. Eyvah. Hayır. Hayır. Hoca bitir hoca. Tadında bırak. Uzaklaştırıyoruz ve ilk yarı bir sıfır. bir bir yakalamaya çalışırken ikincisi de bir yerimizde patlıyordu. iki sıfır geride bitecektik. Ay. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Kylian Mbappe. Mbappe pasını verdi. Koş Salah. Salah koş. Salah gole gidiyor. Salah köşeye. Allah cezanı vermesin. Yapma. Ben mi kaçırdım, Salah mı kaçırdı bilmiyorum ama Donnarumma müdahaleyi yapıyor. Abi çıkarır ve adamı kontrol edemez diye ne yalan söyleyeyim ya. Ondan dolayı böyle şey yaptım. Ekran değiştir diyorum. Nasıl olsa paslı kullanacağım için Puyol'la kullanabilirim. Aldım. Patrick Vieira. Bir pas daha. İçeriye. Vur artık. Gelişine vurdum. Magalhaes al. Aa, çok güzel. Pasını verdi. Mbappe. Oğlum vur artık lan. Vur. Yani gelişine vuruyorum. Neden işlemiyorsun ya? Allah Allah. Dostlar perşembeden önce çekiyorum ben bunu. İnşallah perşembe güncellemesinde bu oyun düzelecektir. Attım pasımı. Şimdi Vinicius geçmedi. Devriş aldı topu. Pasını verdi. Dakika elli dört, bir gol daha yemememiz lazım. Coman gidiyor. Coman orada yardıracak ama aldık topu. Ver pasını. Süpersin. Patrick Vieira. Çok güzel gördüm. Bir pas daha attım. Şimdi çok güzel. Salah pasını verdi. Coman. Coman hakikaten bizi bitirdin be Coman. Verdi pasımı. Oğlum vallahi basıyorum lan. Yemin ederim basıyorum. Kır, çıldıracağım, kıracağım şimdi tableti ya. Basıyorum, neden arkana dönüyorsun? Direkt şuta bastım ya. Salah'la aldık. Bir pas daha. Salah vurdu. Allah'ın cezası ya. on tane golü kaçırdık be kardeşim. on tane gol kaçırdık. Dostlar hemen oyun planı yapıyorum. Abi oyunda var bir bokluk da çözemedik gitti. Neymar şuraya gelsin. Will Foden buraya gelsin. Hepsini değiştireceğim. Hepsi. Hepiniz gidin lan buradan. Son, Robbie Keane, Robbie Keane. Son. Patrick Vieira, Hernandez, Rüdiger, onu ne yapsam? Hernandez, Cafu, Robertson. Cafu'yu ileri alabilir miyim? Dostlar bak. Hamleye bakar mısın şimdi bak. İzle beni. Bak izle beni bak. Şu hamleye, şu hamle bize şu anda oyunu kazandıracak biliyor musun? Bak şu hamle kimse. Şeytanın aklına gelmez şu hamle. Rakip ağlantıyla başladı Joshua Kimmich. Pasını verdi Chilwell. Chilwell baktı. Chilwell döndü. Chilwell geçmeye çalışıyor. Oğlum önünde la. Al artık. Süpersin. Neymar çok güzel gördü. Bir pas daha geçer mi geçti? Robbie Keane gidiyor. Robbie Keane. Robbie Keane. Robbie Keane. Robbie Keane. Ro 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 Robbie Keane. iki bir. Kaymaya çalıştı orada. Kayamadı. Şanslıyız. Robbie Keane oradan Hıdrellez ateşinden atlar gibi atladı arkadaşlar. Di Maria. Di Maria ortadan hızlı geliyor. Pasını verdi. Rabiot. Burnum kaşınıyorsa kesin gol yerim ben. İyi orta gol getirir mi Bruno Fernandes? Ortayı açtı. Haaland'a dikkat. Haaland'a dikkat ama Haaland'ın arkasında da Patrick Vieira var babacım. Patrick Vieira'yı da ezip vurabiliyor ya. Rudiger. Attım pasımı.
Ortada boşluk. Bak attım. Harikasın. Şimdi gidiyorum. Çok güzelsin. Attım pasımı. Son gidiyor. Baktı. Topun da momentumunu aldım. Her şeyin momentumunu alıyorum. Sakin. Sakin. Avrupalılar buna take it easy diyor arkadaşlar. Sakin ol. üç bir oldu. Haaland bir kez daha santrayla başlıyor. Joshua Kimmich. Iniesta. Pas Chilwell. Basıyoruz. Aldık Chilwell. Oo, tokat manyağı oldu orada. Bir pas daha. Son gidiyor. Eğer... Ah, Devrij de çok kuvvetli bir oyuncu. Uzun gönderdi. Tabii Haaland var. Haaland Rudiger. Bak Rudiger'e karşı da yine aldı ya. Bu Haaland gerçekten düşman şeyine. Pres pres pres. Süper. At. Avrat. Silah. Will Foden. Foden pasını verdi. Çok güzelsin. Aldık. Aldık. Çok güzel. Robbie Keane. Süpersin. Baktım. Bak çok dikkat. Attım pasımı bak. O kadar soğukkanlıyım ki. O kadar soğukkanlıyım ki arkadaşlar. Bak gerçekten bunun bir tık daha soğukkanlılığı ölmek. O kadar yani. Puyol'la kısa köşe vuruşu kullandık. Patrick Vieira aldı. Patrick Vieira ortayı açtım. Bir kafa top ağlara gidecek değil ya. Şu kadarcık boyu var adamın. Bu, buna orta şu kadar bak. Hani şu kedi şeyi kadar boyu var adamın Robbie Keane. Ama Robbie Keane'e bugün laf söylemeyeceğim. Çünkü bize galibiyet golünü getiren gollerden birini atıyor. Donnarumma uzun gönderiyor. Gönderdiği yerde Haaland var. Haaland yine zıpladı. Haaland hakikaten Haaland yani bizi bitirdi ya. Attım pasımı, çok güzelsin. Ara top, şu dönüşleri yapma Neymar. Şu dönüşleri ne olur yapma Neymar. Pas Iniesta. Iniesta son staminaları kullanıyor artık. Pasını da verdi. dört dakikalık uzatma. Hakem o kadar uzatma. Di Maria ortalayacak. İçeride. İçeride bu sefer vuramadı. Çok iyi. Attım. Bir pas daha. Sakın bitirme. Sakın bitirme. Sakın bitirme. Sakın. Sakın. Hoca bitir artık. Tadında bırak. Devriş koşuyor. Ve artık maçın son anları. Maçı üç bir kazanıyoruz. İkinci klasman ilk maçtı. Biraz çetin maçtı. Gerçekten rakibin de bu arada bağlantısı biraz kötüydü gibi geldi bana. Ama biz de oynayamadık, biz de vuramadık toplara. Ama sonunda kazanmayı başardık. Hemen istatistikleri kontrol ediyoruz. Baktığımızda on bir şuta üç şut. Daha ne yapsın bu Serdar kardeşimiz?
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss.